Evet, ALKOLİCO Madrid Doğanlar Gençlik maçı başladı. Alper'in şutuyla başladı. Güzel bir şut çıkardı Alper, out. Zor bir maç olacak gibi. Her iki takım da fiziksel oyunu seviyor. Bakalım nasıl bir maç bekliyor bizi şimdi Hakan. Güzel bir fake. Verdi sol tarafa pası. Sıyrılma düşüncesinde Alper'in presi var. Avantaj dedi hakem. Tekrardan Hakan. Top çeviriyor Doğanlar Gençlik. Güzel paslaşmalar, şimdi kaldırıldı top. Kimse yok orada, out. Kaleci Uğur kullandı kale vuruşunu. Orada Barış'ın presi sonuç verdi. Şimdi Hasan. Güzel döndü önünü. Sonrasında iki kişinin arasından sıyrılamadı ama top hala Hasan'da, sıkıştı orada. Pas vermek istedi. Doğanlar Gençlik kaptı topu. Çağatay. Güzel sıyrıldı. Bir çalım daha. İçeriye gönderdi. Biraz yavaş. Doğanlar Gençlik hücumu devam ediyor. Çağatay içeriye gönderdi yine. Gol pozisyonu olabilir. Vurmadı. Bir topuk pası, bir şut. Sonat. Direkten döndü sayın seyirciler. Özür diliyoruz. Hemen başlatıldı oyun. Hasan araya doğru gönderdi Alper'e. Defanstan çok kritik müdahale. Çok hızlı hücuma çıkıyor ALKOLİCO Madrid. Tehlikeli olabiliyor. Tam bir kontra atak takımı diyebiliriz. Hemen kullanıldı korner. Hasan istediği gibi vuramadı. Hakan şimdi verdi pasını sol tarafa. Güzel bir çalım. Vuracak, vurdu uzaklardan. Volkan'dan döndü korner. Korner kullanıldı. Sonat. Çağatay üstüne vurdu Sonat'ın. Sonat şimdi dikti topu. Hasan, Alper içeride boş, görmedi. Hasan vurdu uzaklardan, defansa çarptı. Korner. Uğur kullandı kale vuruşunu ortaya. Şimdi Hakan. Hakan bıraktı sola. Bir vuruş yerden Sonat. Korner. Korner kullanılacak şimdi. Yerden kullanıldı bir şut. Sonat. Geçit vermiyor bu dakikaya kadar. Bir korner daha kullanacak Doğanlar Gençlik. Etkili gelmeye başladılar. Yine kullandı. Barajdan döndü. Şimdi Hasan aldı topu. Eksik yakaladılar. Hasan ilerliyor. Sağda Hacı var. Hacı'ya doğru. Hacı aldı. Tekrardan gönderdi içeriye. Alper vurdu. Dışarıda. Net pozisyon kaçtı. Doğanlar Gençlik hücum hazırlığında. Verdi şimdi sol tarafa açık alana. İçeriye doğru bir pas. Rıdvan.
Rıdvan geriye döndü. Tekrardan Rıdvan. İçeriye bomboş pozisyon, bir şut. Sonat. İnanılmaz kurtardı. Korner kullanıldı Hakan'a doğru yerden. Hakan vurmadı. Şimdi Hakan. Rıdvan gönderdi içeriye, gol pozisyonu. Net bir pozisyon kaçtı. Şimdi Alper süratli ilerliyor. Gönderdi Hasan'a, pas hızlı. Out. Çağatay, Rıdvan. Barış ittirdi arkadan. Serbest vuruş kullanacak Doğanlar Gençlik. Rıdvan hemen gönderdi araya doğru Sonat. Sonat hemen başlattı ile Volkan. Volkan'dan tek pas Hacı'ya. Hacı kurtardı topu. Verdi ortaya Barış. Barış'tan çok şık bir çalım. Defansın müdahalesi var orada. Hakan üç kişinin arasından kurtardı topu, verdi Çağatay'a. Çağatay açık alana verdi. Bir şut uzaklardan dışarıda. Evet, Çağatay kullanıyor korneri. Yerden düşündü ve gol! Hakan dokundu orada, bir sıfır oldu durum. Tebrik ediyoruz Doğanlar Gençliği. Hakan gönderdi içeriye doğru güzel bir top. Bir voley dışarıda. Hakan verdi ortaya, Çağatay bindirdi sağdan. Araya çok şık bir pas. Hacı son anda müdahale etti. Oyun devam ediyor sayın seyirciler. Alper. Rıdvan. Çağatay tek pas. Çağatay vurdu. Batuhan çizgiden çıkardı. Net bir pozisyon kaçtı. Oyun devam ediyor, bir şut. Şimdi Çağatay. Alper kaptı topu. Alper süratli bir şekilde ilerliyor. Gönderdi Hasan'a, biraz gerisinde kaldı top. Barış. Hacı.
Can gel. Hocam. Tamam Can, Can.
Can'ın müdahalesi faul Batuhan'a. Şimdi Alper. Can. Batuhan'ın müdahalesi faul. Çağatay kullanacak vuruşu. Bir şut. Barış'tan döndü. Şimdi Batuhan. Verdi Barış'a. Barış gönderdi Alper'e. Alper geçemedi. Alper'in müdahalesi faul. Evet, oyun devam ediyor.
Geriye doğru Uğur. Alper koşmuştu orada. Uğur zor da olsa uzaklaştırdı şimdi Can. Can döndü. Çağatay vurdu. Sonat. Korner kullanıldı. Batuhan çizgiden dokundu orada. Şimdi Sonat hemen başlattı eliyle. Alper. Barış. Barış aldı topu. Barış yapılan müdahale faul. Barış. Barış vurdu dışarıda. Uğur zor da olsa uzaklaştırdı. Hakan. Barış. Oyun devam ediyor sayın seyirciler. Sol tarafa. Pas hatalı. Barış aldı. Barış'a yapılan müdahale faul. Barış gönderdi içeriye doğru. Şimdi Alper. Yetişti. Hasan. Döndü ortaya Barış. Vurabilir. Vurdu. Uğur aldı. Başlattı hemen eliyle Rıdvan. Çağatay. Çağatay'da top hala. Verdi ortaya Rıdvan kaleyle karşı karşıya vurdu Sonat. İkinci pozisyon direkten döndü. İnanılmaz şeyler oluyor sayın seyirciler. Şimdi Hakan vurdu. Batuhan. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Rıdvan yerden kullandı korneri, bir şut dışarıda. Hacı. Hasan. Hasan saklıyor topu. İki kişinin arasında kaldı Hasan. Hasan'a yapılan müdahale faul. Hasan kullanacak. Vurdu dışarıda. Hakan. Top çeviriyor Doğanlar Gençlik, bir sıfır önde hatırlatalım Uğur. Şimdi Çağatay. Çağatay verdi tek pas. Adem tek pas düşündü. Batuhan girdi araya. Hakan gönderdi Rıdvan'a doğru. Yerdeki oyuncuya çarptı top. Şimdi Hasan vurdu uzaklardan dışarıda. Hasan topuk pası düşündü. Olmadı. Can aldı topu. Hasan koştu, müdahale etti topuna. Hasan da Can'ı geçemedi. Can dengesini kaybetti orada Hacı. Barış uzaklaştırdı. Can içeriye gönderirse tehlikeli olabilir. Rıdvan bıraktı Çağatay'a. Çağatay dar açıdan bir şut, Sonat. Şimdi Volkan uzaklaştırıyor. Alper var orada.
Alper vurdu yerden Uğur. Çağatay. Çağatay sıyrıldı. İçeriye bomboş. Sonat çok kritik dokundu. Hacı çıkardı çizgiden. Gerçekten ALKOLİCO Madrid inanılmaz net pozisyonlar çıkarıyor sayın seyirciler. Şimdi Volkan taşıdı topu. Alper. Gerçekten defanstaki çabaları takdire şayan. Şimdi Hasan. Barış vurdu yerden ve gol. Barış'ın golü, bir bir oldu durum. Atamayana atarlar dedi ALKOLİCO Madrid. bir bir. Ve gol! Hasan fırsatçılığını konuşturdu adeta, Burak Yılmaz gibi attı golü. Tebrik ediyoruz Hasan'ı, çok ani bir gol oldu. iki bir öne geçti ALKOLİCO Madrid bir anda. Evet, çok tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kazandı Doğanlar Gençlik. Topun gerisinde Çağatay var. ALKOLİCO Madrid arda arda vurdu. iki golle iki bir önde. Çağatay vurdu, defanstan döndü ve gol! Hemen yanıt verdi Doğanlar Gençlik, bir bir. Batuhan süratli bir şekilde çok şık bir çalım Batuhan'dan, ayağından açtı. Uğur aldı topu. Kullandı kale vuruşunu. Bir kafa. Elle müdahale var orada. Gol geçerli değil. Hasan. Hasan sıyrıldı. Hakan müdahale etti topa. Alper'den şık bir pas Hasan. Bıraktı ortaya, Barış vurdu dışarıda. Evet, ikinci yarı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Can şimdi gönderdi Rıdvan'a doğru. Barış girdi orada kademeye. Verdi pasını Volkan'a. Volkan'dan şık bir çalım çekti soluna. Bıraktı Hasan. Hasan vurdular açıdan, defanstan döndü. Korner. Hacı, Volkan üç kişi önde basıyor Doğanlar Gençlik'te. Şimdi sağ tarafa. Alper çok güzel aldı. Defans son anda müdahale etti topa. Alper'in bir sakatlığı var. Oyun durdu. Alper'in önemli bir şey yok. Oyuna devam ediyor. Pası Hakan kesti. Şimdi Alper koştu aldı. Araya doğru Hasan. Hasan vurdu. Uğur mükemmel kurtardı. Korner kullanıldı Barış. Vurdu ayağının dışıyla dışarıda. Rıdvan içeriye gönderdi. Hacı kafayı vurdu. Can alamadı. Sonat çıktı aldı topu, hemen başlattı Hasan'a doğru. Hasan Alper'e doğru gönderdi. Alper sıyrıldı. Alper vurdu dar açıdan. Uğur'dan bir güzel kurtarış daha. Şimdi Hasan biraz açtı topu ayağından, kontrol etti.
Orada mücadele devam ediyor. Barış çok güzel sıyrıldı. Barış kaptırdı topu, Can aldı. Can koşuyor süratli bir şekilde. Can vurdu. Dışarıda. Hacı. Hasan. Sağ tarafa Hacı. Hacı vurdu yerden dışarıda. Hakan geriye döndü Uğur. Uğur'dan Çağatay'a. Güzel paslaşmalar Çağatay. İçeriye göndermek istedi. Hacı kesti. Sonrasında Barış kurtardı topu. Can koştu aldı. Bıraktı Çağatay'a. Çağatay gönderdi içeriye. Defans kapandı orada Volkan. Şimdi uzun gönderdi Hasan'a doğru. Out.
Bırak.
Çağatay, Hakan. Hakan vurdu dışarıda. Barış.
Zıplama Hakan abi, evet. Gel ortaya. Gel ortaya.
Şimdi Can. Can çalım düşündü Volkan. Çok iyi kapandı orada. Şimdi sağ tarafa Rıdvan. Şimdi kontrol etti topu. Geriye döndü Çağatay. Çağatay içeriye düşündü. Alper girdi araya. Verdi Hasan'a. Hasan birebir. Sevdiği pozisyonlar vurdu dışarıda. Oturmadı top ayağına. Adem bomboş kaleyle karşı karşıya vurdu ve gol. Kaleden direkt Adem'e geldi pas. Adem bomboş. Cezayı kesti. üç iki oldu durum. Tebrik ediyoruz. Topu kaybetti. Hasan çaldı. Vurdu dışarıda. Emre Çağatay'a verdi. Çağatay sürüyor topu. Can vurdu ve gol! Can attı. dört iki oldu durum. Tebrik ediyoruz. Hasan Hacı'ya doğru gönderdi. Hacı. Oyun devam ediyor Hakan. Can. Güzel çıkardılar topu oradan. Çağatay şimdi uzaklaştırmak zorunda kaldı. Sıkıştı orada. Hakan kafayla indirdi. Rıdvan tekrardan Hakan. Hakan gerçekten maestro gibi gönderdi pası. Can vurdu dışarıda. Hacı. Hacı kaybetti. Can aldı topu. Can gönderdi sağa. Rıdvan kaleyle karşı karşıya vurdu Sonat. İkinci pozisyon yine Sonat. Net bir pozisyon kaçtı. Batuhan uzaklaştırdı şimdi. Çağatay aldı. Doğanlar Gençlik hücumu devam ediyor. Çağatay çekti soluna, vurmadı. Şimdi vurdu. Hacı'dan döndü. Alper hızlı çıkarsa etkili olabilirler. Alper aldı önüne. Alper koşuyor. Alper gönderdi Hasan'a. Hasan çok iyi sıyrıldı. Penaltı. Penaltı sayın seyirciler. Evet, hakem verdi işareti.
Hacı geliyor. Hacı vurdu ve gol. Farkı bire indirdi ALKOLİCO MADRID. Hacı'nın golü. Evet, çok başa baş geçiyor maç. ALKOLİCO MADRID farkı bire indirdi. Volkan elle müdahale etti topa. Serbest vuruş kullanacak Doğanlar Gençlik. Çağatay kaldı topun gerisinde. Kaleye vurabilir. İşaret bekleniyor hakemden. Hakem verdi şimdi işareti. Çağatay geliyor. Vurdu, barajdan döndü. Top oyunda. Çağatay çıkartmadı topu. Çağatay yapılan müdahale faul. Yine Çağatay var topun gerisinde. Bu sefer vurmadı, içeriye doğru gönderdi. Alper müdahale etti orada. Korner kullanacak Doğanlar Gençlik. Yerden bıraktılar, Çağatay vurdu. Yine Alper'den döndü. Şimdi Hakan. Bir dar açıdan bir şut. Defans. Hücum devam ediyor. Çağatay gönderdi. Pas hatalı Volkan. Hasan'a gönderirse tehlikeli olabilir. Gönderdi. Uğur çıktı, müdahale etti. Volkan gönderdi içeriye doğru. Emre kafayla uzaklaştırdı. Barış güzel sıyrıldı orada. Barış vurdu. Defanstan döndü. Şimdi Adem. Adem verdi sağa Emre. Can Hakan'a gönderdi. Hakan indi çizgiye, gönderdi içeriye Sonat. Müdahale etti orada. Hacı uzaklaştırdı. Şimdi Hasan. Hasan vurdu. Defanstan döndü. Rıdvan. Rıdvan kaybetmedi topu. Şimdi Hasan'da kaldı top. Hasan Alper'e. Orada bir itiraz var sayın seyirciler. Bakacağız. Barış gönderdi. Defans kaptı topu şimdi Rıdvan. İçeriye göndermek istiyor. Barış çaldı. Kapalı diyor hakem, devam. Hacı. Can. Can bekledi. Can bıraktı sağa. Bir şut, mükemmel bir gol. Can'ın golü. Tebrik ediyoruz. Can güzel sıyrıldı. Volkan çaldı topu şimdi Alper. Alper'e yapılan müdahale faul. Hemen başlattı Hasan. Batuhan. Şimdi Alper. Hasan koştu, geri aldı topu.
Bir önceki pozisyonda hakem geri pas kararı verdi. Kullanıldı. Çağatay vurdu. Dışarıda. Hakan. Rıdvan. Bomboş pozisyon, bir şut dışarıda. Barış. Barış sıyrıldı. Verdi ortaya. Alper vurdu. Uğur. Çok iyi kurtardı yine. Hasan'ın müdahalesi faul. Özür diliyoruz. Korner. Korner hemen kullanıldı. Bir korner daha kullanacak Hasan. İşaret bekleniyor. Uzak noktaya Alper'e doğru. Alper vurdu. Top Doğanlar Gençlik'te. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir. Pas hatalı. Barış aldı. Barış bıraktı Hasan. Tekrardan Barış. Barış sıyrıldı. Korner. Direkt kaleye vurdu Barış. Dışarıda out. Can. Çağatay. Çağatay soluna çekti. Bıraktı Can tekrardan. Son hatta kaldı top. Ve maç bitiyor sayın seyirciler. Doğanlar Gençlik kazanıyor maçı. Tebrik ediyoruz.